Hı. Bundan e, kırk dört sene önce Manisa'da bizim bir asubay vardı. Bundan toplattıydı ormandan. Bunu dedi, yumurtayla pişiriyorum dedi. Ve kırk dört sene sonra İsviçre'ye geldiğimde bunu görmüştüm. Benim kıza anlattım. Bunun adı kuş, kuşkonmaz. Kuşkonmaz. Ee, seçildik bugün bundan alayım yemek yapak dedi. Fiyatı sekiz doksan seçim. Şu.
Ha?
Onun adı.
Yedi yetmiş.
He.
Bu daha güzel ama.
He, anladım. Bu aynısı mı?
İkisi de aynı, bu beyazı, bu yeşili.
He.
Ama beyaz daha güzel.
Beyazı mı güzel?
Ha?
Bura neymiş? Bura İsviçre Liestal'la Krater'in ortasında Migros.